Arkadaşlar merhaba. Bu domateslerimizi bir ay kadar önce diktik. Bunu toprak altından sulamalı pet şişeyle dikiyoruz. on litrelik şişe bu. Şişenin altından on iki on üç santim yukarıda üçüncü boğumdan şişe çevresine dört tane delik açıp toprağımızı hazırlayıp şişeyi göm-, gömüyoruz. Bu delikler toprağın on on beş santim altında kalıyor. Domateslerimizi diktik. Şişelerimizi doldurduk. Ve bu suyla bunlar bugüne kadar büyüdü. Bunlar değişik bir çeşit, yerli çeşit. Bunlar daha farklı. Her taraf çiçek doldu domateslerimizin. Bunlar da pembe domates. Her taraf çiçek doldu. Domates yetiştiricilerinde bakın domatesleri var. Çiçekleri de var. Domatesler küçük şu an. Bunların çiçek açması için on on beş santim olunca, on beş santim kadar olunca altlarını çapalıyoruz. Biraz dolduruyoruz. Ve suyu kesiyoruz. Su vermiyoruz. Hem kökler gelişiyor, yanlara derinlere gidiyor. Hem de domatesler gelişiyor, büyüyor ve çiçek açmaya başlıyor. Tüm bitkiler susuz kaldığında çiçek açar. Bu mantıkla kesinlikle su vermiyoruz. Buna yine su vermeyeceğiz. Sadece domatesleri gördüğümüz zaman, hepsinde domates gördüğümüz zaman. Çünkü bunlar devamlı böyle çiçek açacak. Eğer sulamaya devam edersek bitki boya verir, çiçek açmaz. Çiçek açsa da çiçeğini döker. Ancak suyu kesersek mecburen çiçek açar ve domates vermeye başlar. Bu kadar basit. Fazla sulama iyi değil. Hem hastalık getirir, böcek getirir. Dün yağmur yağdı. Yarın öbür gün bunların altını komple tekrar çapalayacağız. Toprak hava alacak. Toprak hava alınca topraktaki canlılar da çalışıyor. Kökler de çalışıyor. Rahatlıkla büyüyor, gelişiyor. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.